İzmir Kemalpaşa Sarılar Köyü'nde iki katlı, hiç masrafsız 440 metrekare tapu alanı, iki katlı ev, 440 metrekare arsa içinde şu şekilde iki katlı, 100 metre taban, 100 metrede üstü. Manzarası şöyle. Müthiş güzel bir ev. Hiç eksiksiz. Bahçesinde ceviz, şeftali, ayva, asma. Şöyle giriyoruz. Bahçesi arkaya dolaşıyor. Karadut ağacı, zeytin, incir, çift katlı. Arkası sokağa bakıyor. Başka sokağa bakıyor. Harika bahçeli. Burası yine arka cadde. Ev şöyle şu şekilde.